Kardeşim yaptığın girişi.
Giriş yapıyorum, hazır mısın abi? Arkadaşlar video manyak psikodelik psikopat video, hoş geldiniz. Evet, bugün İlbey'in hesabını Barış abi fulluyor. Teşekkürler Barış abi, buyurun. Ben Barış aslında ama Barış abi söz bırakıyorum, bay bay.
Alihan buraya koymasın da abonelerde bir düşüş yaşanırsa şaşırmayın yani.
Bu yani Mixledi ama
Ya şu sıfata bak ya. Şu sıfata eşkale bak ya.
Şu sıfata eşkal için bir abone olmanız yok mu kardeşim peki?
Gerçekten şu güzel yüze bir, bu güzel yüz için bir abone olmanız yok mu? Bir beğenmeniz yok mu?
SOLKAY yalnız senin yüzünden ne tokatlanır ha. Baksana o az önceki o gözün kapalı hali yapsana bir.
Baba niye
Bir gözlerini kapat. Bir gözlerini kapat.
Nasıl bir hayal ya?
Bir gözlerini kapat. Var ya, yemin ediyorum boğazımı.
Baksana bak şu yanaklara var ya.
Şey yap bir de, gözlerini yukarıya doğru, gözlerini yukarıya doğru, gözlerini ortaya doğru ve yukarıya doğru birleştir.
Sesle çıkartayım mı abi? Ne istiyorsun abi?
Onu biz çıkartacağız.